Mama bad like Michael, can't really trust nobody with all this jewelry on.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber makrome anahtarlık yapacağım. Bunun için öncelikle malzemelerimize bir bakalım. Şöyle 3 milimetre bir makrome ipim var. Bu tek büküm olarak geçiyor. Bununla beraber şöyle kancalarımız var. Normal anahtarlıklar için yapılan kancalardan var. Şurayı bağlamak için böyle hasırdan bir ipim var. Bir tane taramak için, bu tercihe bağlı tabii ki. Ben sadece uç kısımlarını taradım. Taramak için bir tarağa ihtiyacımız olacak. Kesmek için makasımız, bir tane bant. Bunu da şu anahtarlık kancasından masaya sabitlediğimiz zaman yapması daha kolay olacak bizim için. Bir de ben şöyle boncuklu yaptığım için şöyle ahşap boncuklarımdan var. Göstereyim. Şimdi hep beraber bunun yapım aşamalarına geçebiliriz. Öncelikle ipimden 70 santim uzunluğunda ipler kesiyorum. İkiye katladığım zaman 35 santim gibi bir şey oluyor.
Just like nicotine, heroin, morphine. Suddenly I'm
Evet, ben şöyle 3 tane ipimi kestim. İplerimi ilk olarak böyle ikiye katlıyorum. Kancamın içinden geçirip şu aradan bu iki ipi çekip kancama ipimi bağlıyorum.
Go, yeah. I'm sad, I know, yeah. I'm sad, I know, yeah. All I need a dollar. Like it, like it, like that. Sometimes I feel like giving up, but I just can't.
Burada şu an gördüğünüz gibi 3-6 tane ipim var. İkisini 3-3 olarak ayırıyorum. Düğümlerimi ne tarafa doğru yöneltmek istiyorsam o tarafa doğru çekiyorum. Bir de bu bizim ana ipimiz olacak. Altındaki ipi de onun üstünden geçecek şekilde birinci düğümümü atıyorum. Şunun top şeklinde olup bu şekilde düzelterek ne kadar düzeltirseniz o kadar güzel bir şekil alır. Şöyle tekrardan gösteriyorum. Bu birinci düğümümü atıyorum aynı ip üzerinden. Aynı ip üzerinden ikinci ipimi de gene üstünden dolaştırıp böyle kaydırarak atıyorum.
Daha sonra en soldaki ipime geçiyorum ve onu da aynı şekilde birinci düğümünü bu şekilde üstten atıp sabit bir şekilde bunu tutuyoruz. Bu bizim ana ipimiz. Üstünden ipi geçirip kaydırarak ilerletiyoruz. Bu birinci düğümdü. Şimdi ikinci düğümümüzü atıyoruz. Gene aynı şekilde üstünden atıp kaydırarak ikinci düğümümüzü atıyoruz. 3 3 ayırmıştık iplerimizi. Üçünü yaptık. Şimdi bu tarafa doğru baklavamızın deseni oluşmaya başladı. Diğerini de bu tarafa doğru yapmamız gerektiği için bu bizim ana ipimiz oluyor. Ana ipimizi bu sefer de sağa doğru yöneltiyoruz ve ikinci ipimizde düğüm atacağız üstünden. Bu ana ipimiz sabit duruyor ve ikinci ipi bu şekilde üstünden kaydırarak düğüm atıyoruz. İkinci düğümümüzü de tekrardan atıp sabitliyoruz. Daha sonra bu bizim ana ipimizdi. Gene elimizden bırakmadık. Bunu kenara aldık. Bu ipe geçiyoruz ve bu ipi bu sefer gene bu burada bu yönde dururken üstünden atıyoruz. Bu birinci düğümümüzdü ve ikinci düğümümüzü de attık. Şimdi baklava desenimizin şöyle üst kısmı oldu. Şimdi ortasını yapmamız gerekiyor. Ortasını yapmamız için de gene aynı şekilde 6 tane ipimiz vardı. 2 tane köşedeki ipleri kenara ayırıyoruz. Sadece şu 4 ipi kullanarak şöyle bir düğüm atacağız. Önce bu soldaki ipi C şekli verip en sağdakini C şekli verip en sağdakini C'nin üstünden atlatıp tekrardan bu iki ipin altından geçirip şuradan çıkarıyoruz. Şöyle bir düğüm olmuş oluyor. Bu bizim baklavamızın ortası. Bu sefer de bu taraftan C şekli vereceğiz. Bu C şeklini böyle verip en soldaki ipi üstünden geçirip tekrar bu ipin altından geçip bu ters C'nin içinden geçirip düğümümüzü atmış oluyoruz.
Birazcık sıkabiliriz böyle bu şekilde düzelterek. Daha sonra tekrardan iplerimizi üçer üçer ayırıyoruz. Soldan tekrar bu sefer de bu yöne doğru bir düğümlerin meyilini vereceğimiz için bu sefer de bu yana doğru ipimizi alıp bu ikinci ipimizi üstünden atlatıyoruz ve düğümümüzü atıyoruz. Aynı şekilde ikinci düğümümüzü atıyoruz. Her düğümde iki kez düğüm atıyoruz. İkinci ipimize geldi sıra. Gene bu ipimiz sabit. Ana ipimiz bu. Bunun üstünden atlatıp düğümümüzü atıyoruz. Birinci düğümümüzü yaptık. Her seferinde ikinci düğümü atıp öyle bitiriyoruz. Aynı şekilde bu tarafı da bu sefer bu tarafa doğru gene meyil vermemiz gerektiği için şöyle baklava deseni için bu ipimi bu tarafa doğru alıp bu sefer de bu şekilde düğüm atıyorum. Tekrar 1 ve 2. Tekrar 1 ve 2. Her seferinde elimle düğümlerimi düzeltiyorum ki daha güzel dursun. Baklava desenimin şu şekilde oldu. Şimdi şu iki ipi kenara alıp buradan bunları birleştirmem lazım. Baklava desenimi birleştirmek için şöyle 1 ve ikinci düğümümü atıp baklava desenimi bu şekilde birleştirmiş oldum. Tekrardan aynı işlemi üstteki gibi altta da uyguluyoruz. Bunu da aynı şekilde.
Sometimes I feel like giving up, but I just can't. It isn't in my blood. It isn't in my blood. Sometimes I feel like giving up, but I just can't.
Michael, mama bad like Michael, can't really trust nobody with all this jewelry on you.
Buradaki iki tane ipe şu ahşap boncuklarımdan takıp sabitleyeceğim. Ama siz isterseniz bunları kullanmak istemiyorsanız şöyle direktman bunları böyle birleştirip buradan bir düğüm atıp bitirebilirsiniz makromenizi. Ben şu ahşapları güzel buluyorum. Yani şu rengi de çok güzel yakışıyor.
Bu arada bu ipimin rengi de ekru olarak geçiyor. Onu da belirtmek istedim. Şimdi bunu da geçirdikten sonra şu ipe. Evet, bunu da geçirdim. Daha sonra sabitlemek için şu boncuğu taktığım ipi bu tarafa alıp bunun üstünden atlatarak bir düğüm atıyorum ve ikinci düğümümle de sabitleyeceğim. Bunu da aynı şekilde boncuk taktığım ipi bu tarafa alıp bu sefer de ikinci ipi üstünden atlatarak düğümümü atıyorum. Birinci düğümümü attım. İkinci düğümümü atıp sabitliyorum ve boncuklarımı sabitledikten sonra şu ortadaki iyice birleşmesi açısından iplerimle bir düğüm daha atıyorum. Şu ipimden birazcık kesip tersini çeviriyorum. Şöyle ipimin şu kısmını şu şekilde yerleştireceğim buraya ve çevirerek bu bir şekilde kalıp elimle sıkıca tutuyorum. Çevirerek etrafından dönüyorum. Birkaç kere döndükten sonra sıkı bir şekilde şu ipimi bunun arasından geçirip ve şuradaki kalan ipimle beraber çekiyorum ve sabitlemiş oluyorum böylelikle. Şimdi bu artan kısımları da makasla kesiyorum. Burayı da aynı şekilde makasla kesiyorum istediğim boyutta. Ve makromem böylelikle bitti. Sadece uç kısımlarını ben tarıyorum. Gelişi güzel öyle. Pek de önemli değil püskülleri benim için. Bu şekilde düz bir şekilde de kesebilirsiniz isterseniz.
Böyle makromemi bitiriyorum ve gördüğünüz gibi hazır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı makrome şekillerini de göstermeyi düşünüyorum. Yorumlarda belirtirseniz hangi modelleri, nasıl modelleri denememi istediğinizi onları da deneyip paylaşabilirim. Düğüm tekniklerini de paylaşabilirim aynı zamanda. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.